Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane kargom var. Kargo açılışı yapacağız. Ee, şöyle göstereyim. Arkadaşlar, e, yeni bir türe kafayı taktım. E, bu kaktüs arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Şöyle göstereyim. Şöyle bir pakette geldi. Arkadaşlar, e, kaktüsleri normalde çok fazla kaktüsüm vardı. Hatta seram varken de e, çok fazla kaktüse sahiptim. Ama böyle çok özel cinsler vardı ama kendime hiç ayırmadım yani. Böyle hep sattım zamanında. Ama bu cinslerden hiç yoktu elimde, yani hiç almamıştım. Görüyordum ama hiç almamıştım. Şimdi geçenlerde e, canlı yayınlarda bunlara denk geldim. E, ve gerçekten böyle dedim ki ya ben neden hiç bunları o kadar beğeniyorum ki, dedim ki neden hiç ben bunlara hani şey yapmadım ve çok güzel bir kampanyaları vardı, indirimi vardı. Şimdi açınca e, fiyatlarıyla da size söyleyeceğim. Aldığım yeri de söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size aldığım e, yeri de söyleyeceğim, fiyatlarını da söyleyeceğim. Hepsini tek tek açarken bakalım kargoyu birlikte açacağız. E, nasıl geldi? Aslında şöyle oldu. E, bugün bana kargo e, kodu geldi. Oradan çıkışı oldu diye. Ben sanıyorum ki buraya çünkü geç geliyor. Dedim ki herhalde cumaya kadar falan gelir. Bugün çıktı gösteriyor. Aslında bey, beyefendi de dün çıktığını söylemişti bana. Bir baktım kargom bugün gelmiş. Anlamadım yani, çok hızlı geldi. Yurt içiyle geldi. Kahvemi de koydum. Siz de şimdi kahvenizi koyun arkadaşlar. Beraber hem içeyim hem de size tek tek açayım bakalım nasıl cinslermiş görelim. Şimdi bu koleksiyonum yeni koleksiyon oluyor. Bunu yeniden başlamayı düşünüyorum.
Ee, tabii ki balkonumda şu an kış olduğu için felaket durumda. Ee, koruyabildiklerimi bir kısmı kapadım sera naylonuyla arkadaşlar. Koruyabildiklerimi oraya aldım. Arka odaya da raf yaptırdım bayağı böyle bir duvara. Orayı arkadaşlar koleksiyon e, odası olarak yapacağım. Çok küçük bir oda, ışık falan aldım. Karanlıkta kalıyor. Gün ışığı aldım. Oraya en azından hani koruyabildiklerimi koruyayım. Çünkü şu an yaşadığım evin evet bahçesi büyük ama komple açık, sera yok. E, kapalı olarak da odada hani çok fazla odası yok. Küçük bir ev. Salon büyük ama koyamıyorum. Kedilerim var biliyorsunuz, mahvediyorlar. O yüzden e, arka odayı yapmayı düşünüyorum. Şimdi başlayalım bakalım arkadaşlar, çok konuşmadan. Bakalım nasıl türler gelmiş. Şimdi ben isimlerini çok bilmiyorum. Sadece <laughs> e, astroları öğrenmiş oldum. Onları size göstereceğim. Bir sürü farklı desenleri var. Aranızda bilenler bilir eminim. Yani çok sevenleri de var arkadaşlar bunların. Kampanya vardı. Ee, dediğim gibi hem, hem kampanya varken ben de alayım dedim. Bir de e, şöyle e, ben aslında böyle kaktüsünü şimdi göstereceğim. Renkli o ismini yazarım şöyle aşağıya. Şimdi tam ismini, Latince ismini bilmiyorum onun. Ee, arkadaşlar ben aslında böyle rengarenk, böyle renkli olanları, pembeli, turunculu olanları seviyordum. Astroları onlar sanmıştım. Canlı yayında gördüm. Sonra bana bir attı astro, başka desenler var üstünde. İlk farklı geldi. Sonra baktıkça astrolara büyülendim bu sefer. Ondan sonra hem astrolardan hem de o beğendiklerimden aldım. O şekilde. Bakalım inşallah sağlıklı gelmiştir. Bu şekilde paketlemiş. Şimdi açalım. İnşallah bir sıkıntısı şey yoktur. Şunu nasıl yapsak, şu altımızda kalsın. Heh, mesela birinci bebek. Ay çok güzelsin ya. <laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Çok güzel. Bu böyle kırmızılı koyu böyle şeyleri var. Tabii ben hiçbir fikrim yok. Bilen biliyordur. Sadece gerçekten görüntüsüne bayıldım. O yüzden aldım arkadaşlar. Tabii ileride ben bunlarla ilgili yavaş yavaş artık bilgi toplamaya başlarım. Kaktüslerle ilgili çok bilgim var ama hani bu türün adı nedir? Nesi <laughs> nedir? Acaba simetrisi nedir falan hiçbir bilgim yok yani. Bunu ilk defa şey yapıyorum. Ben sadece ve sadece arkadaşlar görüntüsüne bakarak hareket ediyorum. Şimdi bir tane hediye koymuştu. Bu olabilir mi diye düşündüm. Şu olabilir mi? Şimdi bu bunlar arkadaşlar yetmiş beşlik olanlardı. Şöyle göstereyim. İçi biraz toprakla dökülmesin diye ellerimde hep toprak oldu. Bu yetmiş beşlik boyut arkadaşlar.
yetmiş beş liraya aldım bunu. Şöyle kökü var aşağıda. Şu galiba, e, şu hediye olan galiba. Hediye koydu küçük o. Bilmiyorum, şimdi açınca göreceğiz. Bir tane hediye koydum dedi çünkü. Şimdi bundan ne çıkacak? Ay çok güzel. Bu da yetmiş beşlik olan arkadaşlar. Yani tabii ki fiyatları şu an kampanyadaydı. O zaman siz alana kadar değişir mi? Değişmez mi? Bilemiyorum. Serkan Bey, e, Serkan Bey canlı yayın yapıyordu. Şimdi ben aşağıya arkadaşlar size ismini de yazarım sayfasının. E, onun canlı yayınında gördüm. O da beni e, arkadaşıyla birlikte galiba şey yapıyormuş. Ona yönlendirdi. Onun ismini de yazarım size. O Serhan'ın ismini de yazarım. Zaten anladığım kadarıyla ikisi e, birlikte bu cinsleri şey yapıyor. Tam e, şey fikrim yok ama ona yönlendirdi beni. Demek ki öyledir. Oradan sorabilirsiniz ona. Ben ikisinin de ismini size buraya yazarım şimdi. Bu da çok güzelmiş. Buna da bayıldım. Bunlar astro değil arkadaşlar. Bunun adını yazacağım. Bu benim beğendiklerimden işte. Bakar mısınız? Renklere bakın. Yarısı bambaşka bir alemde, <laughs> yarısı bambaşka. Şimdi bunları da ekeceğim. Ekerken de e, çekeceğim. Bunları güzel güzel saksılar alacağım arkadaşlar. Ekerken de göstereceğim size tekrardan. Beraber ekeriz koleksiyon odamı yaparken. Şöyle buna geçelim. Bakalım. Heh, bu açık pembeyi çok istiyordum. Bakın bu da böyle açık renkli olanı. Aslında renkler daha canlı ama kamerada şu anda oda ışığında çekiyorum. Gün ışığında çekmiyorum. O yüzden ne kadar canlı çıkıyor bilmiyorum ama çok güzeller. Gerçekten canlı da daha da güzel göz görünüyor. <coughs> Arkadaşlar bence yani bitki bir hastalık ya. Hani ben tamam biraz genç yaşımda yakalanmış olabilirim bu hastalığa ama benim gibi genç yaşında yakalananlar da var. Ee, az da olsak varız yani. İleride herkes <laughs> bir gün çiçek hastası olacak arkadaşlar. Bitki hastası olacak. Bakar mısınız? Ya bunu nasıl ya? Bunu ben bunları görünce diyorum ki Allah'ım sen nasıl yarattın bunu ya? Şuna bakar mısınız? Nasıl sevilmez? Çok güzel. Dikenleri batmıyor bu arada. Tutuyorum ama hiç ne bileyim bat, batan da canımı acıtmıyor. Ya da güzelliğinden <laughs> göremiyorum şu anda. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Bakın bu şekilde. Kökleri biraz beni korkuttu. Umarım tutturabilirim. Köklü ama bilemiyorum tutturabileceğim mi? Herhalde tutturabilirim. Zor olmasa gerek.
İlk defa yapmıyoruz bu işi. <laughs> Çok çiçek öldürmüş olsam da herkes öldürmüştür. Galiba bunu hediye koymuş arkadaşlar. Bu kadar küçük aldığımı hatırlamıyorum çünkü. Galiba hediye buydu. Diğerleri de yetmiş beşliklerden. Şimdi şunlar arkadaşlar, bir dakika şunu şuraya koyayım görünsün. Şu hediye. Şunlar arkadaşlar yetmiş beş liraya almış olduklarım. Yakından birazdan çekerim size. Bunu açıyorum. Bakayım. Heh. Arkadaşlar bu Astroların varigatesi. Bundan da istedim ekstradan. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı bunun toprağı var. Şöyle toprağını ayıralım. Şöyle tutayım. Bakın arkadaşlar. Mükemmel. Mükemmel. Bu Astro arkadaşlar. Ama bu varigatesi. Ee, yani bunu ben internette görmüştüm. Elinde de varmış. Söyledim. Bu iki yüz liralık arkadaşlar. Bayağı da büyük. Şöyle göstereyim. Hani bilmiyorum. Bunları genelde çok daha <laughs> pahalıya satıyorlar. Ee, uyguna gördüm. O şekilde aldım. Çok güzel arkadaşlar. Bakın kökü de gayet iyi bunun. Astrolara da aşık olmadım değil. Bir yudum içeyim kahvemden. Galiba şu an şu renklileri bitirdik mi bilmiyorum. Bu da renkli galiba. Onu da açayım. Ondan sonra astrolara geçeceğim. Bakar mısınız? Şuna bakın. Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Bunlar yetmiş beşliklerden arkadaşlar. Şöyle koyalım onu da. Başka ondan var mı? Bir tane ondan büyük olacaktı. Hatta yaralıydı. üç yüz liraydı. Dedi bu yaralı. Size bunu yüz lira yapayım yaralı olduğu için. Ama ben vazgeçer miyim? Bilirsiniz yaralı şeylere bakmayı <laughs> daha çok severim. Bu ya bu muydu ya? Emin olamadım. Yok, bunun yarısı yok. Bu da yetmiş beşliklerden. Bu da yetmiş beşliklerden. Bakıyorum, yok bu değil, o, o daha büyüktü. Bu da yetmiş beşliklerden. Bunu da koyalım şöyle. Bu Astro. Onları en son açacağım. Neymiş? Bu da mı Astro? Ha, bu bu. Bu arkadaşlar çiçekli ve yaralı. Bakar mısınız? Koskocaman. Bu normalde üç yüz dedi. Şöyle toprağını biraz dökeyim. Arkadaşlar bunu normalde üç yüz dedi. Şöyle göstereyim. Ee, şurada böyle küçük bir yarası olduğu için bunu yüz liraya düştü. Valla ben yaralı maralı bence çok güzel. Kökü de var.
Evet arkadaşlar, şimdi e, renkleri bitirdik. Bunları zaten tekrar yakından size göstereceğim. E, bu kalanlar da iki yüz liraya aldığım o kampanyalı astrolar. Arkadaşlar bunları normalde çok daha pahalıya satıyorlar. Dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Ben uyguna bulmuşken hem koleksiyonumu da yaptığım için dedim ki hazır uyguna bulduk. Hemen alalım. Bakalım. Daha da alacağım. Ama şu anda e, bunlarla başladım. Çünkü daha yerimi de yapmadım. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar ya, astrolar gerçekten beni acayip büyüledi. Yani ilk başta benim almak istediklerim bunlardı. Ben bunlara taliptim. Bunlar sanmıştım. Bunlar da çok güzel. Sonra astroları attı. Dedim ki yok dedim, bunlar değildi benim istediklerim. Ötekiler de onları attı. Bu sefer astrolar aklımda kaldı. Bakar mısınız şu desenlere? Yani büyülendim ya. O kadar güzel ki. Bakın şöyle devamını getireyim size. Ve bayağı şeyler. Bir dakika. Bunu saksılı yollamış. Şöyle. Peçeteyle sarmış bayağı bir. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle diğerini göstereyim. Diğerinin daha böyle zikzakları var. Bu daha farklı. Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. iki yüz liraya bence uygun yani. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz daha uyguna buldunuz mu? Ee, şeyin Instagram'ının ismini yazacağım. Bayağı ilgililer. Arkadaşlar Instagram'ının da ismini yazacağım. Ee, Serkan Bey'in. Diğer Siesta kaktüstü diğer bey galiba da e, Serkan Bey yapıyordu. Onun tam şimdi yalan olmasın sayfasının ismi kaktüs neydi ya? Unuttum. Yazacağım. Şimdi aşağıya yazacağım arkadaşlar size. Şöyle bunu da göstereyim. Bakın. Allah Allah. Bunu bu aynı mı? Aa. Yo, aynı değil galiba. Bilmiyorum ki. Aynı değil ama ben sormuştum aynılarını mı seçtim diye. Benzer desen ama aynı değil demişti. Herhalde aynı değil. Aynı olsa da çok güzeller. Sıkıntı yok. Bunun şekli daha farklı gibi sanki. Bundan altı tane almıştım. Şöyle açayım.
Kediler yine dışarıda kıyameti kopartıyorlar. Bakın bu da daha daha böyle farklısı. Şöyle kenarları daha böyle spiral spiral böyle yuvarlak yuvarlak geliyor. Çok güzeller. Bunların saksılarını değiştireceğim. Hepsini <clears throat> güzel saksılara ekeceğim arkadaşlar. Ya bence iki yüz lira çok uygun bunlara ya. Bilmiyorum, bana çok uygun geldi. O yüzden daha da farklıları da vardı ama seçemedim yani. Hepsinde gözüm kaldı. Bakar mısınız? Çok güzel. Bunlar da harika. En son yakından göstereyim. Şimdi hepsini açayım. Canlı yayında arkadaşlar daha böyle farklı farklı cinsler de vardı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, son kalanını da açıyorum. Ee, ben bunu canlı yayında izlerken aslında daha farklı farklı türler de vardı. Ama ben canlı yayında almadım arkadaşlar bunları. Bakın şöyle göstereyim. Bu da koskocaman. Çok tatlı. Kökü de var. Çok güzel desenler ya. Bakın şöyle göstereyim size. Gayet güzeller. Canlı yayında arkadaşlar daha farklı cinsler de vardı ama ben dediğim gibi orada almadım. Sonrasında hatta canlı yayında kampanyayı bildirdi. Kampanyayı bildirince içimde bir böyle <laughs> kampanya olduğu için mi bilmiyorum, bir alma isteği oluştu. Dedim ki ben koleksiyonunu yapayım bunun ya. Hani canlı yayında da çok böyle pahalı olanlar da vardı da uygun olanlar da çok vardı. O şekilde aldım arkadaşlar. Bence çok güzel. Artık bunun da koleksiyonuna başlıyoruz. Şimdi şöyle tekrar tek tek göstereyim. Şurasında biraz böyle ufak ufak yaraları var ama problem değil. Kökü de bu şekilde. Bu iki yüz liralık astrolardan. Şöyle bu bir diğeri. Bakın. Çok güzeller ya. Desenleri harika. Bakar mısınız? Daha farklı desenleri olanlar da vardı. Onları da alacağım ileride. Şimdi bunlarla başlamak istedim. Bunlar çok hoşuma gitti. Bu da o varigatus dediğim size. Bu da çok güzel, çok değerli bir tür. Bunu da böyle koyalım. İkisinin de Instagram adresini yazacağım. Aşağıya oradan bakabilirsiniz. Almak isteyenler söyleyip Alabilir. Ben ona da söylerim. Hatta isteyen olursa yönlendiririz orada. Bu da bir diğeri. Sanki şunu şu aynı mı ya da bana mı aynı geliyor ya? Bununla bu sanki aynıymış gibi geldi. Ama yok ya. Şekilleri bile farklı. Bilmiyorum. Bilen yazsın aşağıya. Arkadaşlar bilen kaktüslerimi yorumlasın lütfen. Ben bu kaktüs işine, bu cinslere ilk defa giriyorum. Bilenler varsa lütfen söylesin. <laughs> Çok sevinirim. Bakım fikirlerinizi de, bilgilerinizi de benimle paylaşırsanız, benimkileri eklerseniz çok sevinirim. Bu da bir diğeri. Bakın şöyle tam üstten göstereyim. Çok güzel. Allah'ım çok güzeller. Bu tarafta arkadaşlar şurayı temizleyeyim. Onu da tek tek göstereceğim şimdi. Şimdi bu aşağıya tam isimlerini yazacağım. Renkli olanları gösteriyorum tek tek. Şöyle göstereyim. Canlı yayında da çok güzel e, türleri çıkıyor yine arkadaşlar. Onu da takip ediyorum oradan. Aklımda kalan olursa alacağım yine ileride. Önümüzdeki ay yine almayı düşünüyorum. Onu da çekerim size. Üstü hep toprak oldu. Toprak döküldü. Şöyle göstereyim. Bakın bebişe. Çok tatlı. Bunlar turuncu gibi şeyleri olanlar. Şunlar şöyle daha pembe. Pembiş pembiş. Çok güzeller ya. Allah'ım nasıl yarattın bunları ya Rabbim. Bunlar acaba yani herhalde yan yana kaldıkça tohumdan birbirlerini mi şey yapıyorlar, renklendiriyorlar? Herhalde öyle oluyor. Bilmiyorum, bunlarla ilgili gerçekten arkadaşlar o kadar bu türlerle ilgili cahilim ki. <laughs> Hiç haberim yok yani bunlarla, sadece görüntülerine vurularak aldım. Şöyle göstereyim. Bu da sarılı, böyle hafif kızıllı olanı. Şöyle devam edelim. Bu da yine böyle sarılı. Kenarı şu şekilde. Şöyle arkaya koyalım. Bu da böyle birazcık daha turuncuya kayık. Bu da çok tatlı. Bu da kırmızılı bordolu. Arkadaşlar bunları seçerken yani o kadar çok resim attı ki bana. Ee, sürekli kafam karıştı tabii e, seçim yaptığım için. Artık dedim ki bir şey seçeyim, yoksa seçemeyeceğim. <laughs> Dedim ki ben bunları alayım. Hatta kendisi beyefendi bana dedi ki büyük ihtimalle yarına kadar fikriniz yine değişecek. Ben dedim ki yok, yarını beklemeyelim. Ben bugün bunları <laughs> alayım. Çünkü biliyorum ki yarına kadar yine fikrim değişecek. Bakın bu da hediye ettiği minik yavrumuz. Netlemiyor. Heh.
Netledi. O yüzden direkt aldım arkadaşlar. Ve çok tatlı geldiler. Hiçbirinde bir hasar yok. Umarım e, köklenmesini sağlayabilirim. Ya kökleri var da e, bir şey olacağını sanmıyorum ya. Kökleri tutar. Toprağını güzel yaparız. Kaktüs toprağım zaten var. O şekilde güzel ayarlarım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir çekelim size tekrardan. Arkadaşlar şöyle de çekeyim tekrardan. Kaktüs dehası Serkan Bey'den talep edebilirsiniz. Haftaya e, kampanyalarına canlı yayında yapacaklar bu iki yüz liralıkların ama isteğini atıyorlar. Ellerinde galiba e, sınırlı sayıda var bildiğim kadarıyla. Atarsın, yani isterseniz onlar size atarlar. Ben buraya tekrardan yazıyorum. Bunların ekimini de haftaya yapacağım arkadaşlar. Yani çekerim videosunu da yayınlamasını haftaya yaparım. Yani yeni şimdi birazdan birkaç gün <laughs> içerisinde en kötü ekmiş olurum. O videoyu çekeceğim. Haftaya yayınlarım herhalde onu da. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kaktüs koleksiyonumuzun, özel cinsler koleksiyonumuzun bu bir başlangıcıdır. Burada kayıtlı kalsın. Hep birlikte bakalım nasıl büyüteceğiz. Daha eklemek istediklerim var arkadaşlar. Hoşça kalın tekrardan, kendinize iyi bakın. Bu arada e, takiplerinizi, desteklerinizi, <laughs> beğenilerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. E, yorumlarınız bana yani bayağı sevindiriyor, mutlu ediyor beni. Atarsanız sevinirim. Bilgilendirme de yaparsanız onu da sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.